Düşeceğim aşağı. <laughs> Ben oradan geçemem ya. Kız Ayşe abla o ne? Hakikaten dereden daha kolay geçermişim.
Ayşe ablam şey, yağmur yağdı kaldırıyor köprüyü. <laughs> İçine su kuyuya.
Galiba dereden daha kolay geçerim ben. Evet. Ama batar mıyım kız?
Diye batınca da bir şey yok.
Kız bu oradan siz nasıl geçiyorsunuz hakikaten?
Gel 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 gel. Hadi. Bunu gel. Anne hadi. Anne. Annen korkuyor kızım gel.
Kız buradan nasıl? Teleferiğe bindir koy beni daha kolay. <laughs> Bu ne kız?
Gel. Sen gel akam haydi.
Gel kızım gel. Gel annem gel. Yok yok bir şey yok gel. Geçeceğiz, köprü var.
<laughs>
Gel gel bir şey yok gel. İn.
Gel alayım seni gel.
İn in ben tutuyorum in. Hay demeseydim.
Ya ne istiyorsun? Dere çayını indik de.
Burası açılmış mı böyle bu kadar geniş miydi?
Buralar altı da
Geniş değildi değil mi bu kadar? Ay şaka gibi.
Ali Bey bana getireyim karşıya bunu.
Hadi geç kızım Ayşe'ye.
Gel.
Bakayım hele. Anne sen geçebiliyor musun? Haydi bismillah. Tüh.
Gel sen.
Kız ben düşün. Ben hiç böyle düşünmedim kız.
Gel gel gel. Gel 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 korkma. Gel gel. Alıştı tamam.
Yok canım gene sen geçeceksin.
Şimdi biz bu böyle.
At onu aşağı. Hemen yapsınlar kız.
Ha buralar hep ağaç vardı. Hepsini kopardı götürdü bizim oradan.
Buralar böyle değil, bu da.
Ama hakikaten bak dibi kaya.
Ha bu büyük taşın üzerinden karşıya bir tane merdivenden iniysen ya. Onun dibine çöktü oraya bir de.
Hatırlıyorum hayal meyal ama bu kadar açık değildi.
Şimdi sizin var ya bu duvarla yapıldı mı araba yolu direkt kapıya girmesi lazım.
Geçti ha. He.
Ay ne güzel olur kız öyle.
Evet.
Köprüyü tabii geniş yapsalar.
Orası olmaz ama Fatma bir türlü de o.
Ya.
Deme öyle ben mandalina değil mandalina çaldım
Şimdi
Ha böyle biçim oldu.
Ha kız burada bir, iki, üç. İyi Bodrum'da var.
Badırım bir tane
İyi de gene.
Tam orada. Yok, karpuz kabuğunu kes, şey, ileyim. Yavaş geç. Bu hep merdiveni bakın sayayım oraya bak.
<laughs>
Elli üç tane en çok aşağıdan geldi. Hadi gidelim geri gel.
He, güzel Ayşe abla kız burası. Siz burayı şimdi yeni mi yaptınız? Güzel olmuş Ayşe abla. Biraz. Seni de çekeyim mi kız? Bak.
Gel abi gel. Değil mi? Gel gel.
Dur.
Çek, çektiği aşağı bak.
Yolu çekeceğim ama önce şurayı bir çekmek istiyorum. Çekilmeye başladı galiba. Çünkü buralara geliyordu. Evet. Ama hızlı yağıyor. Şu yoldan nasıl su akıyor? Al şemsiyeyi, hadi çıkalım yola. Nerede bizim araba? Buradan gezilmez. Yol çöker ha, Allah korusun.
Ne?
Ne?
Gidiyor ha.
Ama altı boşaldığında ne olacak?
İşte buradaki su oraya gidiyor.
Şuraya bak.
Şuraya.
Bu zaten buradan da taşar. Allah'ım. Beni niye ıslatıyorsun? Çok fazla ses var. Ay şu kuyuya bak ya.
Baba gidiyor.
Ay ıslanacağız çabuk.
Geziyoruz.
Şuraya bak ya. Allah'ım sen koru.
Ayakları çek. Aha şuraya bak.
Oo, yola bakar mısın? Nasıl çöktü ya? Hakikaten diyorum şu yukarıki beton olmasa çökecek. Gel gel bak. Ayaklarımızı yıkadık resmen. Şunun altı yarıya kadar boş.
Buraya çek buraya.
Ama yanlış yerde duruyoruz şu anda.
Bir kayakta gideriz bak.
Kaymak değil de çöker yani. Bunun altı da boş.
Yok. Çökmez de kayarsak dereye gideriz.
Allah'ım. Orada çuval mı var?
Nerede?
Görmüyor musun? Üç tane parça var orada çaylıkta.
Ha olabilir. Hmm.
Orası ne? Karşıya geçemeyiz değil mi?
Nereye?
O tarafa gittim. Şurayı merak ettim ya, karşıya bak.
Sağlam bas yere.
Oo, Gökhan vazgeçti. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayaklarımız da ıslandı. Tamam, burada duralım, korktum şu anda.
Gitmeyelim mi köprünün oraya?
Korkuyor. Gidelim biraz daha. Yalnız araba gelmeden çabuk geçelim de. Bak yolun altına bir baksana. Ay Allah'ım Allah'ım. Gidelim ya. Evet çekildi çünkü de evin altına gelmişti. Azaldı diyoruz ama gökte gürlüyor. Su çekilmeye başladı. Bak. Evet.
Ne yapıyorlar buraya? Beton arabası.